Buz kesmiş bir kuytuda yakıyorum türküleri. Külleri savruluyor, savrulan her bir kül zerreciği birer hayal oluyor zihnimde. Ormanda bir çam kozalağı, bir ahlat ağacı meyvesi, açatlı bir hikayenin ön sözü oluyor. Her bir zerre biri bitip biri başlıyor düşlerimin. Cümlelerim renksiz solgun, dolunay ürperiyor. Şiirlerim sığıntı, ben eşkiya. Yüreğimin dalgalı denizlerine düşüyor sevdalar. Anlarıma, anlarıma vuruyor. Yarın çığırtkanın sesi, bulutlar kabarıyor koynumda ve bir hoşça kal zapt ediyor kaderimi.